Ameliyat sonunda bitti. Kızım kalkabilirsin. Aa, burnum nasıl oldu görebilir miyim acaba? Şurada ayna var, istersen bakabilirsin. <gasps> İnanmıyorum. Bir dakika, benim burnum çok güzel olmuş. Yaşasın. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim doktor bey. Bir şey değil. Anneni de babanı da gösterebilirsin burnunu. Tabii ki de göstereceğim ya. Babamı göstereceğim. Ameliyat bitti. Kızınızı burnunu görebilirsiniz. <gasps> Ameliyat bitti mi kızım? Nasıl olmuş Mineciğim? Mine. Anne, baba baksana. Çok güzel olmamış mı burnum? Bir dakika, senin burnun çok güzel olmuş. Artık burnunla dalga geçemeyecekler. <laughs> Ama bu yeterli değil. Nasıl yani? Neden yeterli değil ki? Ne güzel işte burnun estetikli artık. Şöyle bir sıkıntı daha var ki benim ağzımın içindeki dişlerin yaptırılması lazım. Sonra sivilcelerimin geçmesi lazım. Sonra saçımın düzelmesi lazım. Yani yine daha sıkıntılarım çok baba. Kızım hani ben sana demiştim ya sen ameliyata girmeden önce bunların hepsini yapacağız diye. Aa, gerçekten mi? Unutmuşum herhalde. Kusura bakma. Yaşasın. Yine, şimdi hangisinden başlayacağız? Aslında ağzından başlayabiliriz. Yani dişçiye gidebiliriz. Tamam, hadi dişçiye gidelim baba. Hadi bakalım. Gidelim o halde. Şunu da takayım. Baba üstüm orada kaldı benim. Neyse gider alır değiştiririz. Sıkıntı değil. Şimdi kal, bir şey olmaz. Tamam. Merhabalar, biz dişçi için randevu almaya gelmiştik. Ne zaman? Aslında randevu almasak da olur çünkü şimdi. Evet, randevu almanıza gerek yok, zaten sıra yok. Buyurun geçebilirsiniz. Ellerimizi bir dezenfektanlayalım lütfen. Tabii. Tamam, geçebilirsiniz, buyurun. Hadi gel kızım gidelim. Merhabalar. Pardon. Merhabalar. Buyurun, ne istemiştiniz? Kızımın dişlerini yaptıracaktık da böyle dolgu, düzeltmeler falan. Tabii ki de ilk başta diş teli takmakla başlayabiliriz. İlk başta dişlerine bakalım tabii. Bakayım.
Durum biraz ciddi. Siz alabiliriz dışarıya. Tabii ki de. Hmm. Tamamdır. Dişlerini kontrol ettim. Şunu iç. Aferin. Şimdi sana ilk başta takalım. Evet, taktım. Yani şununla takacağım. Sen hiç kıpırdama tatlım. Evet, dişini taktım. Şimdi şöyle bir peçeteyle siliverelim. Tamam. Şu dişleri dolgu olarak ekleyelim. Ve şununla ve dişlerin hazır. Dişlerinin boyutu gün geçtikçe düzelecek. Bir ay sonra kontrolle gelebilirsiniz. Bir ay sonra düzelmiş olacağını düşünüyorum. Bu kadar dişlerinizi sıklıkla fırçalamayı unutmayın derken çekilecek dişler de varmış, yeni gördüm. Hemen çekilecek dişleri de şunu da çekelim. Sen şimdi hiçbir şey yapma. Çık. Tamamdır. Hiç acımadı. Acımaz acımaz, evet. Allah. Maskeni takalım. Şöyle damla damlatalım. Tamamdır. İşim bitti tatlım. Tamam. Teşekkür ederim. Dişleri taktık. Buyurun geçebilirsiniz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Baba. Ay, daha dişlerim olmamış sanırsam. Ay pardon, bir işlem daha kalmış. Bir dakika, hemen yapıyorum. Son işlemimizi tekrardan yapalım. Ve bitti. Aa, görebilir miyim? Yani burada ayna yok, kusura bakmayın. Tamam, olsun. Ay baba, bak nasıl olmuş dişlerim. Kızım çok güzel olmuş. Gerçekten mi? Yaşasın o zaman.
Dişlerin çok güzel olmuş. Diş teli taktılar baba bana. Şimdi bir ay sonra çıkartabilirmişim, öyle dediler. Tamam, bir ay o zaman diş telleriyle dişlerinin seviyesi düzelsin, değil mi? Evet evet baba. İyi, hadi gidelim o halde şimdi. Şimdi ne yapacağız baba? Şimdi mi ne yapacağız? Şimdi sivilcelerine bir baktıralım değil mi? Haklısın. Tamam, baktıralım. Baba yine dişçideyiz ama. Yok canım benim, burası da sivilce karşıt yeri. Tamam. Merhaba küçük hanımefendi. Merhaba. Sorun nedir acaba? Sivilceler hakkında şey yapacaktık biz. Yani sivilceleri nasıl geçirebiliriz? Ne yapmalıyız? Şimdi sana bir krem versem, bunu düzenli olarak hap versem ya da bunu düzenli olarak kullanırsan net olarak geçecektir, merak etme. Hmm, tamam peki hap nerededir acaba? Hapı şu kutunun içine koyuyorum. Haplarımız burada. Bu üç hapı içtik mi? Yani her üçünü içtik mi? Sivilcelerin, yani günde bir kere içtik mi sivilcelerin azalacak. Yani anlayacağın 3 günde sivilcelerin hepsi kaybolacak. Bu çok özel bir haptır ve parası da bayağı mal olabilir. Şimdiden söyleyeyim çünkü dediğim gibi çok etkili bir haptır. 3 günde sivilcelerin hepsi yok oluyor. Yani bayağı pahalı bu ama ister misiniz? Biz şöyle bir parayı koyacağız. Kızım sen çıkabilir misin? Tamam baba. Acaba ne konuşacaklar? Bu kadar mal oluyor. Hmm, kızım için değer. Tamam. Tamamdır. O zaman buyurun paranız. Tamamdır. İyi günler. İyi günler. Bunu günde her gün 3 günde içersen her gün zaten sivilceler azalıyormuş. E, baba ben neden içmiyorum? Akşam yatarken iç dedi. Tamam. Hadi gidelim o halde. Baba şimdi nereye gideceğiz? Şimdi hastaneden kıyafetlerini alalım. Ondan sonra kuaföre gidelim. Tamam. Geldik. Kıyafetini de burada hemen değiştir bakalım. Tamam. Değiştirdim. Hadi gidelim. Geldik. Merhabalar. Biz geçiyoruz. Tabii buyurun. Ben burada bekliyorum. Hiç oralara girmek istemem. Kadın kuaförüne falan. Neyse. Sen direkt ben işlerini gör. Ne yaptırmak istiyorsan yaptır ve çık. Saçımı boyatabilir miyim? Boyat kızım boyat, zaten bu saç rengi bayağı koyu, yakışmıyor sana. He? Baba? E kızım ne yapalım? Doğruya doğru, doğru, doğruya doğru yani. O sen de haklısın. Neyse.
Merhabalar, ben saçımı yaptırmak için gelmiştim. Saçımı kestireceğim, bir de boyatacağım. Çok kolay işlemler. Şöyle hemencik kesime başlayalım o halde. Ama ilk başta şunu giyin. Buyurun. Evet ve bitti. Nasıl olmuş? Saçınızı renklendirdim ve kestim. <gasps> Vay canına. Bu süper. Allah. Bu süper. Bence de çok yakıştı size. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten tekrardan çok teşekkür ederim. Şuradan bir su içsem hiç fena olmaz. Artık çok mutluyum. Artık çirkin değilim. Sivilcelerim de gidecek zaten. Baba saçım nasıl olmuş? 2 saattir burada bekliyorum kızım. Çok yoruldum. Baba ama sonuç. <gasps> Vay canına. Çok güzel olmuş kızım. Hemencecik şu hapı içiyorsun. Daha gece olmadı baba. Emin misin? Gece yatmadan önce içmeyi tercih ederim. Baba, annemle kardeşim görünce tepkisi ne olacak acaba? Merak ettim doğrusu ben de. Neyse bakalım eve gidip kendimiz öğrenelim tepkilerini. Saçını istediğin zaman boyatabilirsin ama her zaman baba parası yemek yok, tamam mı? Kendi paranı biriktirip boyatacaksın. Tamam tamam. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Buyurun. Peki. Küçük sıçan sen neredesin bakayım sabahtan beri? Ama bir dakika. Senin saçların, ağzın, burnun. Ne? Anne, anne bu ne demek oluyor? Sana ne olmuş ya? Seni kim güzelleştirdi? Benden bile güzel olmuş anne. <laughs> Ama bu kadar kolay değil benden güzel olmak. Nedenmiş o? Senden daha güzel oldum işte. Kabul et, kabul et. Bir kere benden daha güzel olamamışsın. Neden ki? Baba, sen de daha çirkin olmamı mı istiyorsun? Hayır yani o kadar güzelleştirdik mi kardeşini yani. Benden daha güzel olamamış. Çünkü sivilceleriyle giyim tarzı her şeyi bozuyor. Aa kızım, biz senin giyim şeyini almayı unuttuk. Üzgünüm ya. Üzülme baba, alırsın tekrardan ya da almasan da olur. Alırım alırım ben, sen merak etme. Onu alacaksan bana da alacaksın ve onu almayacak. Anne almayacak ya, bana ne? Ayrıca sivilcelerim var, yine de kötüsün.
Allah'ım. Bir kere sivilceleri için doktora gittik ve böyle haplar verdi. Bu hapları içtik mi iyileşiyor. Sakın bu haplara bir şey yap, bir şeyle değiştirmeyin, bir şey yapmayın. Yoksa var ya sizi mahvederim ben. Ne biçim konuşuyorsun sen be? Ya mahvederim derken çok kızarım, haberin olsun. Ama anne, o benden daha güzel olamaz. Evet, benim kızımdan daha güzel olamaz bu küçük sıçan. Üf, ben gidiyorum. Baba, ben haplarımı şey yaparım. Hayır, hapları ben saklayacağım özel yerlerde. Tamam. Ayrıca bu kızın odasında 2-3 güne kadar değiştireceğim. Hiç merak etmeyin. Ama ya. <laughs> Yaşasın, babam odamı değiştirecekmiş, yaşasın. Tamamdır. Öf. Öf. Hemen kimse görmüyorken şuraya koyayım. Ya da vazgeçtim diyeyim. Ben saklamayacağım diyeyim. Tamam, saklamadım derim. Bunu sen kendin saklayacağım. Ya da vazgeçtim, ben saklamayacağım. Kızım. Tamam. Buraya koy kızım şimdi. Hadi uyu bakalım, iyi geceler. Mua. Mua. Hadi bakalım. Sana çok sinirliyim. Kusura bakma ama o da bizim kızımız. Ona öyle haksızlık yapamazsın. Git, bugün koltukta yatıyorsun. Ama aşkım. Lütfen koltukta yatmayayım. Orası çok rahatsız. Git dedim, koltukta yatacaksın. Benimle muhatap olma sen bundan sonra. Git dedim sana, git. Üf, yatarım ben. Burada bir şey olmaz. Gözlerimi uyukladık mı olur biter. Ah!